Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kedi çocukla kutusundaki arabalara bakacağız. Hazır mısın kedi çocuk?
Ben getirdim arabamda bunu.
Evet, arkasındaki
Şurada var.
akülü araba. Evet, şimdi otopark yap, tanıt bize arabalarını.
Tamam. Şöyle.
Evet.
Burada gerçek adam var benim ama.
Tamam, sen arabalarını çıkar hadi, tanıt bakalım bizlere. O bir tane mavi traktör.
Şimdi yine geçtim bu.
Evet kedi çocuk. Hadi kedi çocuk.
Bak anne.
Evet hadi koy.
Evet, hangisinden bu? Şöyle koydum bunu. Böyle koydum bunu. Bu tanesi bunu.
Evet, başka bakalım. Kutusundan neler çıkacak bakalım kedi çocuğun.
Bu tanesi anne bak.
Sizler merak ediyor musunuz?
Anne bak bu tanesi.
Evet, o da mavi renk vosvos. Hadi kedi çocuk, birazcık hızlı açar mısın?
Bana. Bana. Kerken çocuk geldi. Bile.
Bir tane daha araba ama bu böcek arabası.
Hayır. Kerken adam. Keşke arabam. Tamam.
Evet, küçük Hot Wheels arabalar.
Şimdi arabamı taşıyıp birazdan gideceğim.
Tamam. Olur.
Kutumu açacağım.
O nasıl bir araba? O da jip araba.
Evet. Şunu yeni biraz.
Biz bunlarla daha sonra oyun oynar.
Bak bu da şu araba.
Evet. Hatta onun ışıkları yanıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Biz onlarla...
Şurada sefer ama şu an.
Hadi bakalım. Ne geliyor? Sizce ne geliyor?
Bir tane zaten kaldı var.
Yine Hot Wheels arabası geldi.
Evet.
Bakalım şimdi ne gelecek?
Tamam.
Geliyor. Karıştır bakalım kutunu. Kedi çocuk.
Kutumu karıştırdım. Buram açıldı. Şöyle belki gideyim.
Evet kedi çocuk. Göster arabaları. O da bir tane küçük Hot Wheels araba. Hatta o araba yarış arabası arkadaşlar. Onun uçan arabası oluyor. Böyle bir rampası var. Vuruyorsun, uçuruyor. Biz videonun sonunda onu da oynayalım. Tamam mı kedi çocuk?
Tamam.
O askeri bir motor, askeri araç.
Bir elimi gideceğim birazdan.
Tamam hadi koy, çıkar bakalım onları.
Bunu şişiriyorum.
Bir tane su tankeri taşıyan traktör.
Anne bunlar şişin, ben gidiyorum. Bunlar şişin, ben gidiyorum. Şimdi kutumu alıp gidiyorum.
Hayır, daha çıkar kedi çocuk lütfen, ama arkadaşlarına oyuncaklarını gösterir misin?
Allah.
Aa, bir tane sarı vosvos.
Evet, şimdi eve gittim. Biraz belki. Şimdi başladım.
Allah bak. Birisi beni çağırıyor şu
Hadi nereye nereye? Kedi çocuk diyen yok. Kedi çocuk diyen yok.
Şurada.
Hayır otur. Hadi. Kedi çocuk.
Tamam.
Kedi çocuk.
Efendim.
Hadi arabalarını tanıtır mısın?
Efendim.
Ha telefonun çaldı kedi çocuk.
Evet. Ne? Oha, oyuncak istiyor.
He oyuncak istiyorlar. Hadi çıkar gösterirsin kedi çocuk.
Onlar istemiyor ki, başkaları istiyor.
Tamam hadi çıkarmaya devam et.
Evet.
Dökme, kaçırma onu. Hadi çıkartır mısın içindeki arabaları?
İstiyor. Bu bir.
Bak kutunun içine gelelim.
Şurada. Burada.
Evet o da bir askeri araç.
Gidiyorum böyle. Tamam. Şimdi ne oluyor?
Yine mi telefonun çaldı kedi çocuk?
Evet, o çağırdı gene.
Kim arıyor? Evet arkadaşlar.
Gene bir çağırdı.
Kedi çocuğun arabaları bunlar. Çöp kamyonu da var. Böyle rengarenk arabaları var. Bu arabalarının birazı. Hatta size bir tane model ben göstereyim. Bakın. Bakın şimdi. Bu böyle bir araba. Şimdi de ben onların rampasını kurayım. Uçan araba yapsın size. Evet arkadaşlar rampayı ben kurdum. Bakın şimdi Hot Wheels uçan arabasını koydu. Basacak. Uf uçtu. Hadi bir daha kedi çocuk.
Çok süperim düşüyor.
Yine uçurdu. Ters taklattı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Bizi izleyin, abone olun. Videolarımız gelecek. Like atın. Kedi çocuk arkadaşlara görüşürüz der misin?
Görüşürüz. Baştalarım da var.
Başka abonelerin de var.
Evet.
Tamam kedi çocuk. Hadi görüşürüz.
Bir çağırıyor şu anda beni.